Alo. Selam. Nasılsın?
İyi vallahi ya. Ne olsun. Ben bekledim seni ama sen herhalde Canan'ı ikna edemedin kokteyle getirmeye ha?
Evet ya. Bütün gün zaten okuldayız deyince ben de bir şey söylemedim. Nasıl gidiyor parti? Devam mı hala?
Yok ya, devam falan değil. Zaten bir sürü acayip acayip şey oldu. Bu Akif Bey'in karısı var ya Nebahat Hanım. İkinci kattan kafenin ortasına düştü.
Ne? Nasıl oldu ya?
Allah nasıl oldu orasını hiçbirimiz anlamadık da. Benim gördüğüm manzara hiç hoş değildi. O yüzden zaten biraz tadım kaçık. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Ya biz de evdeydik. Mete geldi. Acıkınca dışarıya çıkalım bir köfte yiyelim dedik. Şimdi köftecideyiz. Ama bitince bırakacak bizi Mete, merak etme.
Anladım, anladım. Ne güzel. Sevindim. Afiyet olsun o zaman size.
İstersen gel sen de.
Yok ya. Hiç gelmeyeyim ben şimdi oraya. Yorgunum zaten biraz. Tamam canım. Sonra görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ahmet. Ah. Oğlum sen beni hiç anlamamışsın. Ya da ben sana kendimi anlatmasını bilmiyorum. Bundan sonra ben bu evde yokken bu eve gelme.
Nasıl yani ya? Delirdin mi sen?
Bilmem. Bir düşün bakalım. Ben delirdim mi delirmedim mi? Ya da belki de hep öyleydim ha? Ne dersin? Ben bu evde yokken bu eve gelmeyeceksin diyorum. Anladın mı?
Anladım tamam.
Ama yok. Bizim söylediğimiz hiçbir şey anlaşılmamış demek ki.
Hasta 40 yaşında ikinci kattan düştü. Herhangi bir hastalığı yok.
Hemen tomografi çekelim. Kafada travma var mı, vücutta kırık var mı bakalım. Her ihtimale karşı ameliyathaneye hazırlayın.
Doktor hanım. Doktor hanım, lütfen bir açıklama yapar mısınız bize de?
Şimdi bırakın işimizi yapalım. Ben size bilgi vereceğim lütfen.
Ameliyat mı edeceklermiş?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum.
Sen niye anlatmıyorsun he? Annem neden düştü?
Oğlum kaza oldu dedim ya sana.
Ne kazası ya? İnsan durduk yere düşer mi oradan? Doğru söyle, sen mi ittin ha? Kavga mı ettiniz?
Sen ne diyorsun lan? Ben niye iteyim karımı aşağıya? Kazaydı diyorum sana, anlamıyor musun sen?
Ben ettim.
Ne?
Baba?
Ben ettim. Kazayla oldu, istemeden oldu. Çok üzgünüm.
Nasıl yani? Nasıl kazayla oldu?
Biz babanızla tartışıyorduk. O ara Nebahat geldi yukarı. Aramıza girdi. İşte o arbedede de aşağı düştü. Yanlışlıkla.
Ne demek yanlışlıkla ettim ya? Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl bir saçmalık bu ya? Ne istedin sen annemden?
Tamam Doruk yavaş, tamam yavaş.
Ne yavaşı ya? Annem içeride onun yüzünden can çekişiyor. Farkında mısın sen?
Oğlum tamam. Adam da diyor ki istemeden oldu. Duymuyor musunuz?
Eğer ona bir şey olursa yanlışlık manlışlık dinlemem. Bunun hesabını sorarım. Yemin ederim hesabını ödersiniz bunun.
Sormazsan adam değilsin lan. Aa buradayım sor. Neyin hesabını soracaksın oğlum?
Ya Ömer tamam dur. Ya Doruk sen de biraz sakin olur musun? Amcam ne kadar kötü görmüyor musun?
Asiye, benim annem ölüyor, annem!
E benim babam üzülmüyor mu sanıyorsun? Ayakta duramıyor adam, görmüyor musun?
Oğlum, kızım. Bir sakin olun. Bir sakin olun ya. Bakın, Orhan Bey'in müdür olduğu dönem bir yolsuzluk yapılmış okulda. Ben de Orhan Bey'in yaptığını düşündüm. İşte üstüne yürüdüm. Biz kavga ederken de Nebahat geldi. O hengamede Orhan Bey itince aşağıya düştü.
Babamı yapmadığı bir ahlaksızlıkla suçladığınız için oldu her şey yani, öyle mi?
Suçladıysa suçladı. Annemi niye itiyor kızım? Ne hakla? Nasıl bir saçmalık bu?
Ya Doruk yeter, bağırmayı keser misin? Baban demek ki adamın damarına basmış. Git babana hesap sor.
Ya manyak mısınız siz ya? Allah'ım delireceğim.
Bak tamam acım var anlıyorum ama kardeşimle düzgün konuş, seni harbi fena yaparım ha.
Sen ne yapacaksın söyle bakayım. Bana yapsana sen onu bir. He?
Sen ne boş boş havlıyorsun oğlum? Sen kimsin lan?
Ben kardeşiyim. Ya hiç utanmıyor musunuz siz ya? Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Ne diyorsun lan sen? Lan ne diyorsun sen? Adamı tanımıyorsun etmiyorsun anca böyle boş boş atar yapıp duruyorsun. Lan benim babam sırf Doruk'un canını kurtarmak için gerçek olduğunu bile bile bir silahın önüne attı lan kendini. Lan adam aylarca yürüyemedi lan, yürüyemedi. Lafınızı bilin de konuşun.
Bu yaptığı şeyi temize çıkarmaz. Anladın mı beni? Temize çıkarmaz.
Zaten temize çıkarmaya çalışmıyor. İstemeden oldu diyor, istemeden. Anlamıyor musunuz siz ya? Kardeşler, kıt mısınız siz? Ha?
Ya yeter! Ulan sizin didişmenizden kendi acımızı yaşayamıyoruz ya. Doruk, Kaan siz geçin oğlum bu tarafa.
Ömer, Asiye siz de. Orhan Bey gel. Gel bir yüzünü yıkayalım. Gel. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen? Benim karımdan ne istedin sen?
Ben çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Ellerim kırılsaydı da etmeyeydim. Ama gerçekten kazaydı. Bir de isteye yapmadım.
Ellerin kırılsaydı. Keşke ellerin kırılsaydı. Ne oldu şimdi? İçin rahat etti mi? Benim karım ölürse senin için rahat edecek mi? Söyle bana ya. Nasıl olacak bu iş böyle? Ha? Nasıl olacak? Bir sizden bir bizden böyle devam mı edecek? Yalvardım sana ya. Yalvardım, kazayla oldu dedim. Niye bana inanmadın? Benim kızım Kadir'e kazayla çarptı dedim. Benim kızım delirdi Orhan. Melisa delirdi. Sen şimdi benim karımı attın aşağıya. Kadir geri mi geldi? Evde sizi mi bekliyor olacak Kadir gittiğinizde? Niye yapıyorsun böyle bir şey? Bak, o dışarıdaki çocuklar gerçekleri öğrenirse neler olacağını tahmin edebiliyorsun değil mi? Sen Melisa'dan şikayetçi olmayacaksın. Ben de senden şikayetçi olmayacağım. Bu bizim ikimizin arasında bir sır olarak kalacak Orhan. Şimdi karını, çoluğunu, çocuğunu al. Evine git, dua et. Edebildiğin kadar dua et ki benim karım ölmesin. Eğer ben bu hastaneden karım olmadan çıkarsam her şey başa sarar, bir kan davası başlar. İşte o zaman o çocukları ne sen tutabilirsin ne ben tutabilirim. Anladın mı?
Şengül Hanım, siz Orhan Bey'i çocukları alın evinize gidin. Ben artık bu gerginlikten, bu durumdan çok yoruldum. Nebati iyileşince iyi haberlerini iletiriz size.
Allah tez zamanda şifa versin inşallah.
Amin.
Ömer. Asiye gel kızım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.